Bir zamanlar tahayyül edebileceğiniz en mutlu çift olan Fatma ve Mehmet, çocuk sahibi olmayı dört gözle bekliyorlardı. Ve nihayet güzel haber geldi. Fatma hamileydi. İlk zamanlar tüm heyecanları ve mutluluklarıyla bir bebeğin geleceği müjdesini kutladılar. Ancak bir süre sonra Fatma'nın garip ve kontrol edilemeyen bir turp isteği tüm rahatlıklarını bozdu. Maalesef şehirleri, hatta ülkeleri turp bulabilecekleri bir yer değildi. Komşuları halk arasında korkunç bir büyücü olarak bilinen yaşlı bir kadındı. Mevsim ne olursa olsun en nadir sebze ve meyveleri büyütebilen büyülü bir bahçesi vardı. Ve bahçesinde Fatma'nın arzusu olan turplar da vardı. Fatma, penceresinden büyücünün bahçesine bakan bu turpları görüp hayal kırıklığına uğrarken sağlığı günden güne kötüleşiyordu. Mehmet, eşi Fatma'nın bu hali karşısında çaresizdi ve sonuç olarak bir gün hiç kimsenin cesaret edemediği bir şeyi yapmaya karar verdi. Büyücünün kapısına gidip bir turp isteyecekti. Ancak büyücünün barış içinde yaşamak için hiçbir şey vermediğini biliyordu. O, bir şey karşılığında paylaşma felsefesine inanırdı. Peki acaba Mehmet ona ne teklif edecekti?